Evet değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yaklaşık 8 senedir kullandığımız bir üründen bahsetmek istiyorum. Biz artık evimizde ağrı kesici ürünler, ağrı kesici haplar vesaire kullanmıyoruz. Bunun yerine %100 bitkisel doğal bir ürün kullanıyoruz. Propolis krem. Ama dışarıdaki herhangi bir propolis krem değil. Çünkü bu özel bir formül. 10 tane bitki ekstraktı, propolis haricinde 10 tane de bitki ekstraktı var. Özelliği ne? Sürüldüğü bölgede oksijeni 10 kat arttırıyor. En az 10 kat. Bu ne demek? Aslında tedaviye yardımcı oluyor. Hatta tedavi ediyor çoğu rahatsızlıklarda. Peki nerelerde kullanabiliriz? Bu bir ağrı kesici krem aynı zamanda. Başınız ağrıyor. Alın bölgesine, şakaklarınıza ve kulak arkalarınıza sürün. Birkaç dakika sonra başınızdaki ağrının geçtiğini göreceksiniz. Sinüzitiniz var. Alın bölgesi ve sinüs bölgelerine sabah akşam düzenli şekilde birkaç gün kullanın. Sinüslerinizin boşaldığını ve rahatladığını ve tedavi olduğunuzu göreceksiniz. Dişiniz ağrıyor, diş etlerine sürebilirsiniz. Çocuğunuz diş çıkartıyor, huysuz, gece uyumuyor. Diş etlerine, damaklarına sürün, mışıl mışıl uyusun. Tiroid nodülleriniz var. Nodüllere sabah akşam düzgün şekilde birkaç ay kullanın. Nodüllerin küçüldüğünü, hatta yok olduğunu, ameliyata gerek kalmadığını göreceksiniz. Boynunuz tutuldu. Normalde bir iki gün sürer ama bunu sürdüğünüzde bastırmadan 20 dakika sonra boynunuzu çevirebildiğinizi göreceksiniz. Eklem ağrılarında, boyun ağrısında, sırt ağrısında, bel ağrısında bunu sürdüğünüzde 5-10 dakika sonra ağrınızın kalmadığını göreceksiniz. Kireçli bir bölgeniz var. Dizinizde, eklemlerinizde, sırtınızda vesaire. Kireçli bölgeye sabah akşam düzenli şekilde kullandığınızda kireçlerin zaman içerisinde çözülüp yok olduğunu göreceksiniz. Gribal enfeksiyon geçiriyorsunuz. Burun bölgesine, bıyık bölgesine sürün, alnınıza sürün, yine kulak arkalarına, eklem yerlerinize, sırtınıza, göğsünüze ve ayakların altına sürün. Gribi çok rahat atlattığınızı, ateş varsa eğer ateşin düştüğünü göreceksiniz. Spor müsabakalarına çıkıyorsunuz, antrenmanlara çıkıyorsunuz, maçlara çıkıyorsunuz. Çıkmadan önce o müsabakayı ilgilendiren eklemlerinize ve kaslarınıza bu kremi sürüp çıktığınızda hem sakatlanmaların önüne geçeceksiniz hem de performansınız artacak. Performansınız artarken bitkisel bir ürün olduğu için herhangi bir doping göstergesi de göstermemiş olacak. O nedenle bu ürünü herkes elde etmeli ve herkes kullanmalı diyorum. Peki biz bu ürüne nasıl sahip olacağız? Bu ürüne sahip olmanın yolu, bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlara dönüş yaptığınızda onlar size güvenle alışveriş yapacağınız sitelerin adreslerini verecekler. Sağlıcakla kalın diyorum. Artık ağrı kesicilere son diyorum.